Rhino Toasterino. Rhino Toasterino.
Birbirine çal oynuyoruz. Bakıyorum. Şimdi bir not olarak şöyle göstereyim.
Noobini Pizzanini.
Ne değişik isim. Evet arkadaşlar, geliyor.
Brr Brr Patapim.
Uy, şunlar varmış. Bundan bir şey çalabiliriz arkadaşlar. Evet, çok az veriyor. Kaç saniyesi kalmış, ben bu adamdan bir şey daha. Tamam. Daha birazcık daha süresi var. Şu birazcık daha bir pizza niye
Noobini Pizzanini. Noobini Pizzanini.
Ses kısayım ya. Lan bak, benden bir şey istemiyor. Ben daha yeni başladım ya.
Cristiano Ronaldo. Ne ya, ben burada söyleyeyim.
Cappuccino Assassino.
Evet. Ben şimdi biraz da... Aa, şimdi bundan bir şey çalabiliriz. Şurayı tostora yine çalacağım. Çok değişik bir isim. Hangisi çok az kaldı. Bir ve tamam. Ya. İşte devam edelim. Paraları toplayayım. 800.
Şimdi Cristiano Ronaldo.
Evet arkadaşlar. Şu an bonbon bini uzun diyorum. Ben biz. Oo, şempanze
Chimpanzini Bananini. Noobini Pizzanini.
Birazcık daha.
Tung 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 Sahur. Fluri Flura.
Abi tamam abi. Abicim ya. Kör etmek zorunda değilim.
Chimpanzini Bananini.
Ama göremiyorum önümü göremiyorum. Birazcık daha.
Noobini Pizzanini. Noobini Pizzanini. Cappuccino Assassino. Noobini Pizzanini.
Evet. Birazcık hemen şunu. Bunlar kaçar kaçar veriyor her zaman kaçar verir. Zaten bu ikişer ikişer veriyor. Hayvan. O ne lan? Oo, bu ne oldu?
Cappuccino assassino.
Mutasyonlu Tralala. Neyse ben şuradan yine bir şeyler çalmaya bakayım da. Dur. Şurada. Ah be. Şunu alayım.
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini. Cappuccino assassino.
Daha saniyesi varmış.
Chef Crabracadabra.
Benden bir şey çalacaklarını düşünmüyorum çünkü bayağı bir ezik benim yer. Arkadaşlar. Evet, birazdan birilerinden çalmaya çalışacağım. Evet.
Borbaloni Luli Loli. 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 Bananita Dolfinita.
Şunu alayım.
Talpa di Ferro.
Efendim?
Evet arkadaşlar. Lan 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 lan.
Neye?
Arkadaşlar.
Geleceğim.
Borbaloni Luli Loli.
Bulunduğu galiba.
Cappuccino assassino.
Allah beyinmiş. Arkadaşlar. Karar tabiatla. Şunu çalmak istiyorum. Bak. 500 liraymış. Lan yerim yok. Şimdi pizzaları koyayım da. Tim cheese alayım.
Tim Cheese.
Uyuş ya, Frigo kamera çıktı, çok iyi lan bu.
Talpa di Ferro.
Dur tekrar deneyeceğim.
Kaçar kaçar veriyor? Beşer beşer veriyor. Kaçar kaçar veriyor?
Frigo Camelo.
Dokuzar dokuzar veriyor bu iyi. Saniye 9 veriyor. Evet arkadaşlar.
Anne ben tokum.
Frigo Camelo. Frigo Camelo.
Allah beyler çalar. Zaten çalmazlar mı? Olsun Allah belki çalarlar. Biraz bunları pizzanı satayım ya. Onlar çok ezik. Son saniyede bir vereceğim ya. Kaç? Oy 5000 o. 150.
Liri li lari la.
Allah birazcık daha şunlardan.
Bananita Dolfinita.
Liralarla saniye 3 veriyor. Sağır ağır. 5K yok. Allah. Sen buraya sen. Siktiğimin biraz.
Rhino Tosterino.
Evet. Ne oluyor? Allah.
Mehmetcan bu videoyu inanma, yalan söylüyor.
Evet arkadaşlar.
Rhino Tosterino.
Devam ediyoruz. Uy, Bombardino Krokodilo Diamond. Tamam az kalmış. Şöyle saklanayım ben de. Merdivenin altına saklanacağım ve sonra hemen alacağım.
Bombardiro Crocodilo.
Evet.
Bombardiro Bombardiro Crocodilo.
Hemen çalacağım Allah. Hemen çalacağım. Hemen çalacağım. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Allah belasını versin. Paramı alayım. Sen çıkan hadi feri alacağım.
Talpa di Ferro. Fluri Flura.
Mia Kalfi A. Ya.
Lan üstümde yer yok. Sus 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 sus.
98 yaptım.
Glorbo fruttodrillo.
98 yaptım.
Allah kahretsin abi, nereye gidiyorum lan?
Glorbo fruttodrillo.
O drip drop gel buraya.
Mia. Mia kafa.
Trippi troppi.
Global değil. Allah. Uy, adam da çok fena şeyler var.
Coco fanto elefanto.
Kokufanto elefant olan.
Coco fanto elefanto. Coco fanto elefanto.
5 milyon. Jojo Cocofanto Elefanto. Oh my god. Ne? Tamam, bu adamın bir şeyler çalmamız lazım. Arkadaşlar. Ama hiçbir şey bulamayacağız. Çalarsak çok iyi olur. Şuradan bir tane bir pizza niye satayım ki? Adam oraya geçti. 90 saniyesi var zaten. Burada saklanacağız. Hemen oraya gidip
Mia kafa. Galiba. Tamam, değiştireceğim.
Cappuccino assassino.
alacağım. Ama.
Cristiano Ronaldo.
Evet, bekliyorum arkadaşlar. Çıksın hemen alacağız. O sırada biz birazcık üstümüzü yapsak. Base'imizi. Bizi iyi para birikiyor ha. Hemen bir şey.
Cappuccino assassino.
Cappuccino assassino. Çok güzel bir şey gelirse diyeceğim.
Brr brr patapim.
Ne oldu lan? Dur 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 dur, sonra alacağım altın.
Tung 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 sahur.
Haydi koş koş, Allah Allah Allah. Uyu bayağı biraz kaldı. Saniyesi 20 saniyesi kalmış. Hemen alacağım, hemen alacağım. Alamazsam da hemen reset çekeceğim. Gireceğim içine. Kahretsin ya, yer yok, yer yok. Aa, varmış lan yer bende.
Trulimero trulicina.
Lan oğlum. Lan.
Svinina bombardino.
Şimdi bak. Değişik isimler.
Trulimero Trulicina.
Evet. Çal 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 çal. Olmuş mu? Aa dur, benim diğer vardı. Ya.
Ya yalan mı lan bu video?
Boneca Ambalabu.
O Black Envelope aldık. Güzel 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 güzel. Bunu da varlar varlar. Kaçar kaçar veriyor. Saniyede kırkar kırkar veriyor. Çok iyi çok iyi çok iyi. Şunları hemen adamdan bir şey çalacağım. Diyeceğim açılırsa açılsın. Allah. Adam şaplığa koydu. Hayırdır oğlum sen? Senin bezimi. Al lan bırak lan abi. Allah'ın cezası ya. Evet olmuş. Ya tamam lan, ne istiyorsun benden? Arkadaşım altı üstü bir şey almak istedim ki.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Bir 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 kus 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 bir. Allah saçında. Ben de güzel bir şey çıkmasını bekliyorum. Oğlum bayağı param olsaydı bir tık bir şey çıkacakmış. Oğlum yeter lan. Anam kör oldum. Ben de istiyorum. Bunları almışız. Üç tane şeyi çok merak ediyorum. Uy, benim olmuyor.
Chimpanzini bananini.
<laughs> Benim olmuyor. Yes.
Bombardiro crocodilo.
O benim olacak.
Chimpanzini bananini.
<laughs>
Chimpanzini bananini.
Lan adam ne çıkmış.
Bombardiro crocodilo.
Bu video yalan.
Bombardiro crocodilo.
Bu para bayağı birikti de. Tasarruf.
Ta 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 sahur.
Tasarruf olduk. Şu anda benim fiziğim yok mu ya? Şu tim peyniri satıyorum. Tim cheese alıyoruz. Bu ne kampala bu?
Boneca Ambalabu. Chef Crabracadabra.
Uy. Birazcık daha difero satak.
Chef Crabracadabra.
Birazcık daha.
Boneca Ambalabu.
Abo, kaç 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 kaç. Bölümde çalma yapamayacağız arkadaşlar. Demek ki. Allah açıldı yine. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Hepinizi seviyorum. Ve bay bay.